Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kesirlerle toplama ve çıkarma işlemlerini öğreneceğiz. Yine her zamanki gibi öncelikle kuralımızı inceleyeceğiz. Kuraldan sonra hemen örneklerimizle dersimize devam edeceğiz. İlk olarak kuralımı inceliyorum. Diyor ki kesirlerle hem toplama hem çıkarma işlemi yapılırken eğer ki paydaları aynı ise payları topluyoruz ya da çıkarıyoruz. İşlem hangisi ise onu uyguluyoruz. Şimdi ben bakıyorum pay neresiydi, payda neresiydi? Şu kesir çizgisinin üst kısmında kalan kısım pay, alt kısmında kalan kısım paydaydı. Ben bakıyorum toplama işlemi var. Paydalar 17'ye 17. Paydaları aynıysa ne yapacağız? Payları toplayacağız. O halde kesir çizgisini çekelim. Paydası ikisinin de 17 olduğu için ortak paydayı yazdım. Daha sonra pay kısımlarını toplayacağım. 9 artı 3. Ne yapacak? 12 yapacak. İşte bu toplama işlemimizin cevabı 12 bölü 17 olmuş olacak. Gelelim ikinci örneğimize. Bakalım diyor ki yine paydalar aynı. Bu sefer hangi işlem var? Çıkarma işlemi var. Çıkarma işleminde biz ne yapacaktık? Payları çıkaracaktık. 7'den 1 çıktı. 6 bölü ortak payda 8 olduğu için yazdım. Cevabım 6 bölü 8 çıkmış oldu. Üçüncü örnek, paydalar aynı. Paylar toplama işlemi durumunda 1 artı 3 4. Ortak payda 5'ti. Direkt ortak paydayı yazıyorum. İşte toplama işlemi ve çıkarma işleminde paydalar aynı ise ne yapacağız? Direkt paydayı ortak yazacağız. Payları toplayacağız veya çıkaracağız diyeceğiz. Peki ya paydalar aynı değilse? Paydalar aynı değilse ne yapacağız? Bakın diyor ki genişletme veya sadeleştirme ile paydaları eşitle. Daha sonra toplama çıkarma yap. Yani 5 ve 4'ü ben hangi sayıda eşitleyebilirim? Ya da bunlar hangi sayı olsalar ben bunlara evet tamamdır paydalar eşittir diyebilirim. Bunu düşünmem lazım. Bunu düşünürken de size çok kolay ve kısa bir yol göstereceğim. 4'ü gidip 5'in altına yazalım. 5'i de gidip 4'ün altına yazalım. Ve genişletmelerimizi bu şekilde yapalım. Biz genişletme yaparken payı ve paydayı aynı sayıyla çarpardık. 4 kere 2 8. 4 kere 5 20 artı 5 kere 1 5 bölü 5 kere 4 20.
Bakın son durumda ne oldu? Paydalar aynı oldu. Biz paydalar aynı olduğu zaman ne yapacaktık? Pay kısımlarını toplayacaktık. O halde yine kesir çizgisini çekiyorum. 8 artı 5, 13. 20'yi de direkt ortak payda olarak yazıyorum. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda payda 3 ve 15. Bu ikisini hangi iki sayıda benzetebilirim? Yani öyle sayılarla çarpmalıyım ki şu iki sayı aynı hale gelmeli. Ben bakıyorum burayı 5 ile çarpsam, burayı da 1 ile çarpsam, yani aynı kalsa burası. 5 kere 3 15. Bakın payda ne olmuş oldu? 15 olmuş oldu. O halde yazalım. 5 kere 1 5 bölü 5 kere 3 15 eksi 1 kere 1 1, 1 kere 15 15. Ortak paydam 15 yazalım. Payları da çıkaracağız. 5'ten 1 çıktı. 4 kalmış oldu. 4 bölü 15 cevabını bulduk diyeceğiz. Son örneğime geliyorum. Bakın 9 ve 3. Yine gördüğünüz gibi 9 aslında 3'ün bir katı. O halde ben 3'ü neyle çarparsam 9'a benzer? 3 ile çarparsam 9'a benzer. Burası zaten aynen kalacağı için 1 diyorum. 1 kere 2 2. 1 kere 9 9 artı 3 kere 1 3. 3 kere 3 9 eşittir. 2 artı 3 nedir? 5. Ortak payda 9'du. Hop yazdım 9'a. İşte neymiş? Paydalar eşit değilse eşitlemeye çalışacağız. Sonrasında toplama veya çıkarma işleminde ortak paydayı yazıp payları toplayacağız veya çıkaracağız diyeceğiz. Gelelim son olarak bir notun, bir kuralım var. Diyor ki bir tam sayı ile bir kesiri toplarken hangi işlemi yapacağız? Kısa yoldan bir işlem göstereceğim. Bakın öncelikle şurasını söyleyeyim. Normalde şu işlemi nasıl yapacaktım? 7 artı 1 bölü 2. 7'nin paydasında ne vardı gizli? 1 vardı değil mi? 1 vardı. Burayı 2 ile genişleteceğim. Burayı 1 ile. Yazalım şöyle. 2 kere 7 14 bölü 2 kere 1 2 artı burası da yine 1 bölü 2 şeklinde kalacak. 14 artı 1 15, ortak payda 2 olduğu için yazıyorum 15 bölü 2. Ama bunların kısa bir yöntemi var. Nasıl yani? Payda ile tam kısmı çarpalım. Daha sonra şuradaki B sayısını payı da üzerine ekleyelim. Yani A çarpı C sonrasında artı B bölü C'yi yazalım diyeceğiz. Hemen örneğimizi inceleyelim.
Bakın ben bunu kısa yoldan toplarken ne yapacağım? 2 ile 7'yi çarpacağım. 1'i üzerine ekleyeceğim. 2 kere 7 14. 14 artı 1 ne yapacak? 15 bölü payda yine 2 olduğu için hop 2 kalacak burada. Bakın aynı sonucu bulmuş oldum diyeceğim. Gelelim ikinci örneğimize. Ne yapacağız yine? Bakın tam kısım burada. Yine paydayı tam kısımla çarpacağız. 3'ü de üzerine ekleyeceğiz. 5 çarpı 1 5. 5 artı 3 8 bölü payda 5 olduğu için yazdım. 8 bölü 5 olmuş oldu. Geliyorum son örneğime. Son örneğimde yine tam kısım şurada verilmiş. Hemen ne yapacağım? Payda ile tam kısmı çarpacağım. Daha sonra 2'yi üzerine ekleyeceğim. 11 kere 3 33. 2 de üzerine eklersem 35 bölü 11 cevabını kısa yoldan bulmuş oldum. İşte toplama ve çıkarma işlemimizin kuralı bu kadar. Paydalar eşit olduktan sonra istediğiniz işlemi toplamayı ve çıkarmayı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük bu dersimiz bu kadar. Konuyla ilgili testlerinizi çözmeyi, çözemediğiniz soruları Instagram hesabımdan bana ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.